Yine savunmanın arasına hareketlenen oyuncu Karikari bırakmadı orada Zeki ve penaltı noktasında. Karşılaşmanın hakemi penaltı noktasında. Değerli seyirciler, maçın hakemi penaltı noktasında. Karikari yerde kalıyor ve şu anda dakika sekiz, Balıkesirspor penaltı vuruşu kullanacak. Bu arada Zeki de sarı kart görüyor maçın hakeminden. Gerçekten fırtına gibi maç oluyor.
Müthiş maç. Müthiş maç.
Bu arada bir sakatlık yaşıyor Karikari. İşte pozisyonu yönetmenimiz bir kez daha ekrana getiriyor.
Yani topa topa müdahale var ama e, rakibe de var. E, haliyle hakemin yani, yani pozisyon penaltı.
Çok da yakın pozisyona değil mi?
Zeki'nin e, oyuncuyu yakalamışken onunla beraber hareket etmesi gerekiyordu ama maalesef Zeki'nin kontrolsüz.
Şimdi topun arkasına bir Trabzonlu Muhammed Reis geçiyor.
E, Muhammed'e
Özgüç Türkalp herkesi dışarı aldı. Muhammed geliyor. Muhammed de gol! iki sıfır oldu. Karşılaşmada dokuzuncu dakika.
Muhammed Trabzonspor altyapısından yetişen e, yıldız adaylarından ama e, şehirde tutulamayan, takımda tutulamayan oyunculardan bir tanesi. E, herhalde onu tutamayan, onu orada muhafaza edemeyenler de e, Muhammed'i zaten izliyorlardı. Bu golden sonra bir kez daha izlemiş oldular. Tebrik etmek lazım. Hakikaten e, iyi, iyi, iyi başladı. Daha da gol olacak gibi gözüküyor.
Bu arada e, Karakiri'nin tedavisi tamamlandı. Oyuna girecek şimdi siyahi oyuncu. Burada da Muhammed Reis topu ağlara gönderiyor. iki sıfır. Olcan Adın.